Şu gördüğünüz evimin balkonuna yuva yapan bir kumru. Bu bana doğanın bir e, hediyesi ya da nazik bir hatırlatma. Çevremde e, kumru vardı eskiden, güvercin vardı. Çoğunun nesli kurudu bu kuşların. E, çünkü sebebi biz insanlarız. E, doğal ağaçlar yok artık. Gördüğünüz belediyenin diktiği böyle çalı benzeri ağaçlar var. Bu kumrucuk iki yumurtacık yapmış. Onları e, ısıtarak kır, e, büyütmeye çalışıyor. Ama başarılı olur mu bilmiyorum. Olamazsa birkaç gün içinde terk edecek, gidecek yumurtalarını. Daha önce de böyle yumurtlayanlar olmuştu. Bu e, penceredeki kafesi de e, benim rahmetli annem yaptırmıştı. Oğlum bebekken hani cama fırlayıp da düşmesin falan diye. Kumrucuk da burayı güvenli sanıyor. Oraya geliyor. Yuvayı yapıyor. Ama taş tabii soğuk mermerin üstüne. Ee, o sıcaklığını kaybetmemesi için onu orada tutuyor. Bana da alıştı artık. Sesi soluğu çıkmıyor. Ben de ona ilişmiyorum. Hatta bir akrabam o bit kısalar bilmem ne dedi evin içine. Ben cam açık olduğu halde dayanamadım. Onun yuvasını dağıtmadım. Çünkü iki tane de yumurta bırakmış. <clears throat> Aslında bu, bu örnek insan ikiyüzlülüğünün bize doğa tarafından yüzümüze vurulması. Biz dünyada yaşayan sekiz buçuk milyon canlı türünün yaklaşık e, belki de bir, bir buçuk milyonunun yaşam alanını daraltarak, avlayarak <coughs> ama e, avlayarak ama yaşam alanını daraltarak yok etmişiz. Kurutmuşuz yani o türleri. Veya yok olmasına sebep olmuşuz. İşte burada mesela e, martılar, e, deniz kuşları e, normalde e, limanda ve deniz civarında olmaları gerekir. Ama tabii bizim evsel atıklarımız devamlı çöpler möpler yığıldığı için sağa sola, işte tavuk artıkları şuna, martılar bir anda balıkçıldan normal etobura dönüşmüşler. E bu kumruları da kargalarla aralarında paylaşıyorlar. Şimdi bizim çevremizde çok kumru ve güvercin vardı ben çocukken. Hiçbiri kalmadı diyebilirim. Bu garip kuşlar, hani garip kuşun yuvasını Allah yapar derler ya. Bunun yuvasını <laughs> e, ya rahmetli annem yapmış sanki. E, acayip bir şey ya. Anlatılması zor bir konu. E, biz insanlar e, çok benciliz. Şimdi sokak hayvanlarına karşı bir cepheleşme var. Halbuki biz o e, köpeklerin e, taksonomik ataları olan kurtlardan evcilleştirmişiz. Evcilleştirmişiz. Daha doğrusu köleleştirmişiz. Bize hizmet etsinler diye. Öyle köleleştirdiğimiz üç beş tane tür var işte. İnekler, mandalar, e, domuzlar, atlar, efendime söyleyeyim, e, tavuklar.
E, kanaryalar ötsünler diye, kediler, köpekler. Ya bunlar bizim hoşumuza gittiği sürece istiyoruz ki çevremizde var olsun. Etinden faydalanalım, sütünden faydalanalım. Onları e, yaşatalım. Ama işimize gelmediği zaman da nesillerini kurutalım. E, hayvanları düşman gibi görmek çözüm değil. Ben kısırlaştırmaya e, da karşıydım ama belli bir kontrolle bu yapılabilir. Aşırı kısırlaştırma da e, o köpeciklerin neslini kurutur. Normal e, sokak e, köpeği ya da sokak iti dediğimiz tür ortadan kalkar arkadaşlar. Tamamen G D O'lu köpecikler alır meydanları. Yani gözleri pörtlek pörtlek küçücük biblo gibi köpekler. E, bunların da bir kısmını sokağa salıyorlar. Bunlar da ölüme mahkum oluyor tabii. Bu da e, insanın ne kadar acımasız, egoist bir varlık olduğunun kanıtı. İşte bu kuş da öyle bir şey. Benim için öyle. Yani bana doğa tarafından bırakılmış bir ikaz bu. Diyor ki sen bunların yaşam alanını daralttın insan, ey insan diyor. Ee, onun, onun da gidecek yeri kalmadı diyor. Geldi senin camına sığındı diyor. Bakın bu e, ister e, panteist bir uyarı deyin, ister ilahi bir uyarı deyin. Artık inanç sisteminiz neyse bu bir uyarıdır benim için. Bu hayvan yer bulamadığı için buraya geliyor. Taşın üstüne, soğuk mermerin üstüne e, yumurtalarını bırakıyor. Ne kadar e, ısıtabilir, ne kadar e, geliştirebilir o yumurtaları bilmiyorum. Bunu geçtiğimiz yıllarda da görmüştüm ama o zaman böyle anlamlı değildi. O zaman yalnız değildim evde. Şimdi yalnız yaşadığım için daha dokunaklı bir hikayeye dönüştü bu benim gözümde. Ve özümde tabii. Üzüldüm, öyle bırakıp gitmişti yumurtalarını. Sandım ki hani terk etti anacık yavrularını. Öyle değilmiş. Tekrar geri döndü. Hem seviniyorum şimdi hem de bir taraftan endişeleniyorum. Bu yumurtaları ısıtabilir mi acaba diye. Isıtırsa bunlar yumurtaları çatlatacaklar. İçinden küçük yavrucuklar çıkacak. Ondan sonrası daha zor. Benim için de anne için de. Ben gözümün önünde o yavruların helak olmasını izleyebilirim. Burada çünkü martılar, kargalar, yani kırlangıçlar hepsi e, o alçak irtifa, orta irtifa ve yüksek irtifa kuşları bunlar ve son derece yar, yırtıcı türler. Özellikle martılar sayemizde istilacı bir türe dönüştü. Yani çöpten beslenen e, öyle garip bir türe dönüştü. E, yani insan türü sayesinde. İnsanın ne kadar egoist bir varlık olduğunun kanıtı bu kuşların yaşadıkları ya da yaşayamadıkları. E, kumrucukların, güvercinlerin. Yani kumru görünce seviniyorum. Çocukluğumu hatırlıyorum çünkü çocukken çok vardı bunlardan etrafımızda. Bu kahverengi güzel kuşlar.
Kendi hallerinde yaşam döngülerine devam ettiriyorlar. Biz insanların camına, pervazına sığınıyorlar ama aslında ihtiyaçları olan doğal ortamlar bizim tarafımızdan yok edilmiş, bozulmuş. Çok kontrolsüz ve hızlı büyüyen bir tür olduğumuz için, e, biraz da zekamız olduğu için e, dünyayı istila etmişiz. Birçok türün e, dönüştürmüşüz. Yani kendimize yakın hale getirmişiz. İşte develer bilmem saydım konuşmamın başında. Ama e, yavaş yavaş kendimize de geçmiş bu köleleştirme şeyi. Yani e, Neolitik çağdan sonra insan insanı köleleştirmeye başlamış, evcilleştirmeye başlamış yani. Biz hayvanları köleleştirdiğimiz zaman evcilleştirme diyoruz onu. Hani şu e, Tayyip Erdoğan son günlerde e, bir laf etti bu Instagram'ı savunanlarla ilgili. Ev zencileri diye. <laughs> Yani ev zencileri bir olay tabii Amerika'da. Malcolm X'in söylediği bir olay. Evcilleşmiş e, zenci demek. Yani zenci o zaman e, böyle bugünkü gibi ırkçılık ifade etmiyor. Durum ifade ediyor. Bugün zenci demek bile suç. Siyahi diyoruz onun yerine. Halbuki e, Neolitik çağ sonrasında rengine bakılmaksızın köleleştiriliyordu insanlar. Yani beyazdan da, Slav'dan da, e, zenciden de, Asyalı'dan da köle oluyordu. Veya Asyalı beyazı köle alıyordu. Zenci beyazı köle alabiliyordu. Köleleştirme on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar devam etti. yirminci yüzyılın başlarında endüstriyel kölelik başladı. Yani işçi sınıfının hak mücadelesi. Ee, sonra e, e, oligarşik kaslaşma başladı. Bugün halen oligarşik kaslaşmayı yaşıyoruz. Oligarşi e, iktidarlar değiştikçe değişiyor e, ülkelerde. Rejimler değiştikçe değişiyor. Bir önceki e, oligarşiyi bir sonra gelen tasfiye ediyor. Etmeye çalışıyor. Kültürel, sosyokültürel çatışma yaratıyor. İşte ırkçılık temelli kavgalar, e, insanların birbirlerine e, kıyması, birbirlerini öldürmesi, işte Gazze'de olduğu gibi. E, bunlar insanın nasıl bir tür olduğunu ortaya çıkartıyor. Ama insan bu şekilde yaşamaya devam ederse, yani e, köpeği, kediyi işte işine gelmediği zaman yok etmeyi, o türü neslini kurutmayı aklına getirirse, bununla ilgili yasalar çıkarırsa veya birbirini Gazze'de olduğu gibi, işte Ukrayna'da olduğu gibi öldürmeye devam ederse ya yerin altından bulacaktır e, belasını, yani bir hidrolik patlama gibi bir felaketle, ya da e, uzaydan gelecektir belası. Bunların ikisi de olmazsa birbirinden bulacaktır belasını nükleer e, silahlar yoluyla. E, çünkü insan kaşınan bir varlık. Yani varlığını e, neye borçlu olduğunu bilmiyor. Yani bu türler sayesinde biz varız burada. Ama biz onlara karşı gereken saygıda e, saygıyı göstermiyoruz maalesef. E bu, bu, bu kuş, bu kumrucuk da burada kukur kukur öttü. Bakın ne kadar sakin duruyor. Ben ilişmiyorum çünkü konuşmamdan anlıyor mu bilmiyorum. Belki de doğa beni dinliyor kumruyu e, Kumrunun yanında konuşurken. Yani doğal bir e, iletişim kuruyorum sizlerle konuşurken, kumruyla da aynı anda. Umarım doğa bizi affeder e, ve bir müddet daha yaşamamıza izin verir dünyada. Yoksa ben insan türünün sonunun çok yakın olduğunu düşünüyorum. Bu kumrucuk da e, bana doğadan gelen ilahi ya da e, işte panteist <laughs> bir mesaj, yani karma dersiniz, ten, gökten gidersiniz, Allah dersiniz, ne dersiniz deyin. E, bu bir mesaj. Anlayana e, sivrisinek e, saz, anlamayana davul zurna çalsan az demişler. Bu kumru e, sivrisinekten fazla, davul zurnadan az bir mesaj. Ben anladığımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu kısa videoyu burada bitiriyorum. Bu, e, böyle acayip bir çekim yapmak zorunda kaldım. Tekniğim yetersiz olduğu için telefonun özellikleriyle böyle çift görüntülü çekim yaptım. E, şimdiden e, e, herkese e, sağlık ve esenlik diliyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. E, umarım bana hak verirsiniz. Paylaşırsınız ve görüşlerinizi yazarsınız. Çünkü ne kadar görüş paylaşılırsa, ne kadar görüş yazılırsa bu video o kadar yayılır. E, hayvan katliamına da e, son vermek için bir vesile olur en azından. Sadece köpekler, kediler değil, böyle kuşlar da yaşıyor çevremizde ve biz onların yaşam alanlarını daralttıkça daraltıyoruz. İşte böyle cama çerçeveye sığınıyorlar. Ben bu enstantaneyi yakaladım, sizlerle paylaştım. Herkese iyi akşamlar dilerim.